Ben Başar Akkaya, Kore Konteyner Kenti'nin yöneticisiyim. Aynı zamanda buradaki okulun da okul müdürüyüm. Önce yerlerimizi tamamladık, sınıflarımızı tamamladık. Ondan sonra okulumuzu faaliyete başlattık. Tabii bu süreçte I B C'nin de çok büyük destekleri oldu. I B C olarak sahada şunları gördük. Meslek edindirme kursları oldu, sportif faaliyetleri oldu, sanatsal faaliyetleri oldu. Şu gördüğünüz alan I B C tarafından okulumuza kazandırılan bir alan. Ee, Uluslararası Mavi Hilal'in e, oluşturduğu bir sanat sınıfı, müzik sınıfı. İçeride e, gitarlarımız, bağlamalarımız, piyanolarımız mevcut. E, bunları I B C'nin sayesinde e, kazandık ve e, çocuklarımızın kullanımına e, açtık. Vatandaşlarımız da buradan faydalanmakta aynı zamanda. Sahada I B C olarak e, gerek cinsiyet eşitliğini gözeterek yapılan faaliyetler, gerek kadınlara yönelik özel olarak e, yapılan faaliyetler e, şu an sayamayacağım kadar çok fazla. E, I B C'nin burada çok büyük emekleri var. I B C'nin bazı alanlarında biz e, çeşitli kurslar düzenliyoruz halk eğitim bünyesinde. Bunlardan bir tanesi dikiş kursu. E, örgü ve dikiş üzerine kadınlarımız özellikle o alandalar. E, kendi ürettikleri malzemeleri e, bir şekilde maddi yöne çevirerek onun mutluluğunu yaşamaya çalışıyorlar. Onu yaşatmaya çalışıyoruz I B C ile beraber. Bir alanımızda bilgisayar kursu açtık. Yine I B C'nin desteğiyle bilgisayarlar da I B C tarafından sağlandı. O kurslarımız da devam etmekte şu anda. Özellikle burada, burada bize desteklerinden dolayı I B C Uluslararası Mavi Hilal Vakfı Yönetim Kurulu Başkan Vekili Muzaffer Baca Beyefendi'ye, Yönetim Kurulu üyeleri işte Tolga Bey'e, Tolga Baca Beyefendi'ye, saha sorumlularından Alper Bey'e, Serinyol saha sorumlusu İbrahim Şeker Beyefendi'ye katkılarından dolayı çok çok teşekkür ederim. Şu ana kadar bize çok güzel yardımları oldu. Umarım bundan sonra da aynı şekilde devam ederiz.